Evet değerli oyun severler, yeni bir videoyla karşınızdayım. Sunucu dokuz an itibariyle açıldı. Bugün ayın yirmi sekizi, yirmi sekiz Şubat saat on altı kırk beşte sunucu açıldı ve şu anda yeni bir hesap oluşturuyorum. Vitas'ı önerdi şu anda. Önerilen ödüllerini almak için Vitas başlayacağım. Sonradan Ruslan'ı tercih edebilirim tekrar. Zaten medeniyet değiştirme hakkı veriyor bildiğiniz üzere. Kalkanlı H P'si yüzde beş diyor. Doğa ve onur. Diğerlerinin de şöyle tekrar bir bakacak olursak. Ruslan Süvari Krallığı, Cesaret ve Güç. Yıdviya Mızraklı Krallığı, Gizem ve Mantık olarak geçiyor krallıkların açıklamalarında. Biz önerilenle başlayalım. Vitas'la katıl diyoruz ve oyuna giriş yapıyoruz.
The Philosopher's Stone, a human soul bound by rarest alchemy, is the key to opening the ultimate gate. The fight for the stone has been a curse, and the kingdoms of man have been at war for hundreds of years.
Introyu bu kez sonuna kadar izleyeceğiz.
All the while, Gnome's forces in the distant north were quietly rising. Three years ago, the gnomes shattered the northern line of defense and led their mechanical army into the fray. One by one, our cities are falling. If nothing is done, the human world may face its doom.
Evet dostlar, oyun yeniden başladı. Yeniden kalemize dönüş yaptık. Evet dostlar, öğreticiyi biraz hızlandırdım. Geçtim yani. Size vermek istediğim askerler hakkında bir iki bilgi var. Şu an baktığımızda sadece birinci seviye askerler üretebiliyorum. Eğer süvari ahırı, e, onuncu seviye yapabilirsem Direkt ikinci seviye askerlerim açılacak ve elimde olan bütün seviye bir askerler seviye ikiye dönüşecek. Bunun yanı sıra seviye bir asker seviye iki açıldıktan sonra veya üç açıldıktan sonra düşük seviye askerleri basamıyorsunuz. Son seviye askeriniz neyse bütün askerleriniz ona dönüşüyor ve sadece son seviye askerlerinizden basabiliyorsunuz. Böyle bir bilgi öğrendim. Ölümsüzler hakkında vermek istediğim diğer bir bilgi ise e, üçüncü ve yedinci seviyede açılacak yetenekleri ne oluşturulan bir büyü binasını siz kendiniz yapıyorsunuz. Şu anda bunu göstermem mümkün değil, bende açık olmadığı için. Diğer hesabımda açık da açık değil. O yüzden oradan, oradan da gösteremiyorum ama ileride gelecek olan bir büyü binasında kahramanlarımıza seçtiğimiz büyüleri koyuyoruz. Sadece ilk yetenekleri kendisine ait. İkinci ve üçüncü yeteneklerini kendimiz seçerek, kendimiz yükselterek koyuyoruz. Yani açtıktan sonra buraya koyunca tabii kristal seviyesine göre yükseliyor otomatik ama e, bunların seviyesi de var. Aynı komutan ölümsüzlerde olduğu gibi epik, destansı, yeşil, mavi o şekilde renk renk yetenekler var. Bu yetenekleri açtığımız takdirde komutana işleyebiliyoruz. Ee, mor yetenekler sadece morlara mı, epik yetenekler sadece epik komutanlara mı koyuluyor? Bunu tam bilmiyorum. Yanlış bilgi vermek istemem. Onu da ileriki zamanlarda öğrenince inşallah sizlere göstereceğim. Şu anda hızlıca gelişmeye çalışacağım bu sunucuda. Sizler de katılırsanız beklerim. Nick'imi hemen MasterZ olarak ayarladım. Güçlü bir ittifaka da girmeye çalışacağım. Girince onu da önümüzdeki videolarda göstereceğim. Bu videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.